Evet, şimdi videomuza devam ediyoruz. Hazreti Peygamber amcası Ebu Talib'in himayesinde kalıyordu. Hani Abdülmuttalip, yani dedesi Abdülmuttalip torunu olan Hazreti Muhammed'i amcası Ebu Talib'e vermişti. Zaten verdikten himayesini, yani ona baksın diye. Zaten amcası Ebu Talib'e emanet ettikten kısa bir süre sonra da 8 yaşında olduğunda, yani Hazreti Muhammed 8 yaşına geldiğinde dedesi Abdülmuttalip vefat ediyordu. Ve Ebu Talip, amcası Ebu Talip bakıyordu Hazreti Peygamber'e. Kendisi fakir olmakla birlikte çok merhametli bir, işte gönlü zengin bir insandı. Tabii Müslüman olanlar arasında değil, Müslüman olan amcalarını görmüştük. Kimdi? Hazreti Abbas ve Hazreti Hamza'ydı değil mi? Ebu Talip iyi bir insandı ancak Müslüman olmamıştı. İşte kendi yeğenini, yani Hazreti Muhammed'i kendi çocuklarından ayırmıyordu. Hatta Hazreti Muhammed'in uğurlu olduğuna inanıyordu. Çünkü o geldiğinde mesela evine bereket geldiğine inanıyordu. Kendi çocuklarından ayırmadı yani diyoruz. Şimdi Hazreti Peygamber'in amcasıyla Suriye seyahati oldu ve burada bir Bahire hadisesi oldu. Bundan kısaca bahsedelim. Nedir bu? Peygamber Efendimiz 9 yani yahut da 12 yaşlarında olduğu sırada amcası Ebu Talip bir ticaret kervanıyla Suriye'ye gitmeye karar veriyor. Ve kervan Suriye topraklarında bulunan Busra denen yerde, Suriye topraklarındaki Busra denen yerde konaklıyor. Kervan konaklıyor. Bu arada da orada birisi yaşıyor. Hani orada bir manastır varmış. O manastırda da birisi yaşıyor. Kim yaşıyor? İşte Bahire denen bir din adamı. Din adamı yaşıyor orada. Ve Bahire de bu hani manastırda kutsal kitaplardan vesaire bunlardan haberdar olan ve bir peygamberin geleceğine ve bunun yakın olduğuna inanan birisiydi. Ve merakla oradaki kafileye haber gönderiyor. Hepsini yemeğe davet ediyor. Ve dikkatini kim çekiyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun dikkatini çekiyor. Ve Bahire de onun yüzüne bakınca bu zihnindeki birçok sorunun cevabını bulmuş oluyor. Onu dikkatlice inceliyor ve yemekten sonra insanlar ayrıldığında ona bazı sorular sormak istiyor. Sonunda uygun bir zaman buluyor ve çocuğun sırtına bakıyor. Hazreti Muhammed'in sırtına bakıyor ve omuzlarının arasındaki mührü görünce de gelmesi yakın olan peygamberle karşı karşıya olduğunda hani anlıyor, bunu anlıyor. Ve ne diyor Ebu Talib'e? Soru soruyor. Hani bu kimdir diyor, hani kim olduğunu soruyor. Ve işte açıkladıktan sonra diyor ki Bahira, yeğenini buradan uzaklaştır, geri götür onu diyor. Neden? Çünkü hani benim bildiğim kadarıyla Yahudiler onun peygamber olduğunu bilirler ve onu fark ederlerse eğer ona kötülük yaparlar diyor. İşte Ebu Talip de bunun üzerine getirdiği eşyayı Busra denen yerde hepsini getirdiği eşyasını satıyor. Devam etmiyor yani. Seyahatini yarıda kesiyor ve Mekke'ye geri dönüyor. İşte bundan sonra çıktığı seyahatlerde de başına bir şey gelir korkusuyla da çocuğu bir daha kendi yanına almıyor, yanında götürmüyor yani.
Şimdi Ebu Talip hani kalabalık bir aileye sahipti. O yüzden hani geçim sıkıntısı vesaire de çektiği için Hazreti Muhammed de katkı olsun diye çobanlık yapıyordu. Bu çobanlık hani peygamber mesleği deriz. Çobanlık yapıyordu. Şeyden de bahsetmek istiyorum. Fatıma bint Esed. Yani amcası Ebu Talib'in hanımıdır. Kendisi de hani bu İslamiyet'i kabul eden birisidir. İslamiyet'i kabul edip Medine'yi ilk hicret eden kadınların arasındandır. Peygamber Efendimiz Fatıma validemiz için ne demiştir? Annemden sonraki annemdir. Mesela bu sözü yazar. Peygamber Efendimizin annemden sonraki annemdir dediği bilmem ne bilmem ne işte ilk hicret eden kişi kimdir mesela? Fatıma binti Esed yazar. Diğer annelerini yazar mesela şıklara. İşte Halime validemizi vesaire diğer annelerinden yazar, sorar. Güzel de bir soru olur. Annemden sonraki annemdir diyordu dediğimiz gibi. Hazreti Peygamber'in gençliğinden biraz bahsedelim. Gençliğinde evet, şimdi Ficar Savaşı'ndan bahsedelim. Peygamber Efendimizin gençliğinde katıldığı bir savaştır Ficar Savaşı. Bu şimdi Araplar, yani bildiğiniz gibi kabileler arası değil mi? Kabile kabile Araplar kabile kabile ayrılmıştır ve bu kabileler arasında sürekli bir savaş, sürekli bir kan dökme oluyor. Ama haram ayları denen aylarda kan dökmenin, işte kötülük yapmanın, kan dökmenin yasak olduğu aylar değil mi? Bu haram ayları nelerdi? Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep. Mesela A, B, C, D, E'ye de ne koyayım? E'ye de E şıkkına da Şaban koyayım. Bunu işaretlersiniz değil mi? Mesela aşağıdakilerden hangisi haram aylardan değildir diye bir şey sorsa ya da eşhurul hurum diye sorsa hangisi eşhurul hurumdan sayılmaz dese Şaban'ı işaretlersiniz. Şaban değil çünkü. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Hani panayırlar vardı. Panayırlar da yine bu aylarda kuruluyordu. Çünkü o aylarda savaşmak yasaktı. Panayırlar kurulur, işte şiirler okunur, satışlar yapılır vesaire. Güzel geçen aylardı. Aynı zamanda da işte hac mevsimi olduğu için savaşmak yasaktı diyoruz. Şimdi Ficar Savaşı nedir? İşte bu aylarda normal koşullarda bu aylarda savaş yapılmaz. Ama bu aylarda bile savaş yapıldığı oluyor. Yani hani bu aydasın ama savaş yapıyorsun. İşte bunlara Ficar Savaşı deniyor. Ficar ne demek ficar? Hani fitne fücur deriz ya, fitne fücur. Ficar Savaşı deniyor. Haram aylardaki savaşlara Ficar Savaşı deniyor. İşte bu Ficar Savaşlarından birinde işte Eyyamul Ficaril Evvel denen birinci grup Ficar Savaşı'nda ve en şiddetli olan savaş, bunu bilelim. Kureyş Kinane ile Kays Aylan arasında. Aslında hani Kureyşliler Kinane'yi savunuyor. Yani Kinane ile Kays arasında ama Kureyş kabilesi Kinane'nin arkasında, Kays kabilesinin arkasında da Aylan kabilesi var diyelim. Bu şekilde söyleyelim.
Ve bunlar savaşıyorlar. İşte Peygamber Efendimiz de bu şiddetli savaşa amcalarıyla beraber katılıyor. Ama Peygamber Efendimizin savaşmayıp sadece amcalarına ait eşyaları işte koruduğu, hani gelen okları falan kalkanla karşıladığı, topladığı söyleniyor. Yani fiilen savaşmasa da bu savaşta bulunduğu söyleniyor. Bu savaştan da bahsettik. Hilful Fudul Cemiyeti diyeceğiz. Hilful Fudul Cemiyeti nedir? Yani Erdemliler Cemiyeti, Faziletliler Cemiyeti manasına geliyor. Peki neden kurulmuş bu cemiyet? Çünkü Yemenli bir tacir geliyor Mekke'ye, mal satıyor. İşte belirli bir fiyat karşılığında Mekke'nin ileri gelenlerinden olan As bin Vail. As bin Vail de o Yemenli tacirin getirdiği malı satın alıyor. Ve diyor ki pazarlık yapıyor işte, tüccar As bin Vail'e malı teslim ediyor ama As bin Vail borcuna sadık kalmıyor. Ve oldukça düşük bir para teklif ediyor. Satıcıyı da oyalayıp duruyor. Yani en sonunda tabii ki o satıcının da canına tak ediyor ve mağdur da oluyor. Ebu Kubeys denen dağa çıkıyor. Herkesin duyacağı yüksek bir sesle acıklı bir şekilde kendi mağduriyetini dile getiriyor ve işte Mekkelilerden yardım istiyor. Ama As bin Vail de böyle şey bir insan, hani Mekke'nin ileri gelenlerinden, kimse de onun düşmanlığını elde etmek istemiyor. O yüzden pek yardım etmiyorlar yani. Ne yapıyorsun sen diyemiyorlar. Çünkü As bin Vail'den korkuyorlar. Neyse, en sonunda Hazreti Peygamber'in amcası Zübeyir bin Abdülmuttalip, amcası olan Zübeyir çok önemli bir isimdir, öncüdür çünkü. Hilful Fudul Cemiyeti'nin kurulmasında öncü olan, Peygamber Efendimizin amcalarından olan şahıs kimdir? İşte Zübeyir'i koyar, Hazreti Hamza'yı koyar, işte diğer amcalarından koyar. Ve güzel bir soru olabilir. Zübeyir bin Abdülmuttalip burada önemli. Şehrin en zengin, en yaşlı, nüfuzlu kabile reisi durumunda olan Abdullah bin Cuda'nın yanına gidiyor. Ve onu bir toplantı yapmak için, hani bu iş durumunda bir toplantı yapmak için onu ikna ediyor. En sonunda işte burada Abdullah bin Cuda'nın evinde toplanıyorlar ve Hilful Fudul adlı yemini imzalıyorlar. Nedir bu Hilful Fudul? Hilf zaten yemin demek. Hilf yemin demek. Fudul da faziletliler. Yani erdemli insanların, faziletli insanların yemini anlamına gelen Hilful Fudul anlaşması yapılıyor. Nedir? Ne yazıyor mesela? İşte Mekke'de zulme, zalime göz yumulmayacak. İşte hak yerini alıncaya kadar haksızlığa uğrayanın yanında olunacak vesaire gibi zulüme, haksızlığa engel olan bir şey imzalıyorlar, şey yapıyorlar yani konuşuyorlar diyelim. Hatta Efendimiz, Peygamber Efendimiz peygamberliğinden sonra da bu Hilful Fudul, tabii ki daha peygamberlik gelmemiş oluyor Hilful Fudul yaparken, daha gençliğinde. Hilful Fudul'den sonra bahsediyor ileride peygamber olduktan sonra. Ne diyor peki? Abdullah bin Cuda'nın evinde yapılan anlaşmaya amcalarımla birlikte ben de katılmıştım.
Bu ittifakta yer almış olmanın mutluluğunu güzel ve güzel kızıl develere değişmem. Bugün de böyle bir anlaşmaya çağrılsam tereddüt etmeden giderim diyor. Mesela size bu sözü verir. Bu sözü verir işte Abdullah bin Cuda'nın evinde yapılan anlaşma, peygamberin kızıl develere değişmeyeceği şey nedir der. İşte Hılful Fudul Cemiyeti, Hılful Fudul Anlaşması diye şıklardan bulup işaretleyebiliriz. Şimdi burayı sileyim. Ticaretle uğraşmasından, seyahatlerinden bahsedelim. Şimdi Peygamber Efendimiz bildiğimiz gibi ticaretle de uğraşmıştı. İşte amcası Ebu Talib'e yardım etmek için ticaret hayatına atılmıştı. Ve <clears throat> amcasının işte yaşlandığı zamanlarda da kendisi devam etmişti ticarete. İşte ne bileyim ticarete gidiyordu, oradan mal alıyordu, satıyordu derken hani bir taraftan ticari hayatın gereklerini öğreniyordu. Diğer taraftan da bu Arabistan'ın farklı yerlerinde yaşayan insanları yakından tanıma imkanı buluyor. İşte onların dillerini, lehçelerini, siyasi durumlarını, sosyal durumlarını vesaire öğrenmiş oluyordu. Yani ileride de sonuçta peygamberlik verilince bunlara hep katkısı olacak yani bunların. Zaten Peygamber Efendimiz de bildiğimiz gibi hani ticaretle uğraşıyordu ve kendisi Muhammedül Emin olarak, yani güvenilir Muhammed olarak tanınıyordu diyoruz. Şimdi Hazreti Peygamber Ukaz fuarında demişiz. Ukaz fuarında ne olmuştu? Hani hatırlayın, önceki fuarları anlatırken de söylemiştim. Daha peygamberlik gelmeden önce katılmıştı bu Ukaz fuarına ve orada ne oluyordu? Çok uluslararası yani geniş bir şeydi değil mi? İşte orada şiirler okunur, ne bileyim muallakat-ı seb'a seçilir, orada mallar alınır, satılır vesaire. Çok büyük bir fuardı demiştik. İşte o fuarda Kus bin Saide, Kus bin Saide. O kimdi, nasıl bir insandı? Kendisi o putperest toplumda putlara tapmayan ve Hazreti İbrahim'den gelen tevhid dinine bağlı kalan Hanifler arasındaydı değil mi? Kendisi Hanif dinine bağlıydı. Yani tevhid, tek bir Allah'a inanıyordu. Putları vesaire tanımıyordu. Kendisi Hanifler arasındaydı ve hani ne yapıyordu? Atına biniyordu ve orada Ukaz fuarında büyük bir cesaret göstererek atına binip orada konuşma yapıyordu. Hani putlara tapmanın olmaması gerektiğini, sadece Allah'a tapılması gerektiğinden vesaire bahsetmişti. İşte Ukaz fuarı peygamberlikten önceydi ve Kus bin Saide'yi mutlaka bilelim, önemlidir. Peygamber Efendimiz daha sonrasında da Kus bin Saide'nin söylediği bu şeyden övgüyle bahsetmişti. Daha sonra peygamberlik geldikten sonra. Şimdi Hazreti Hatice ile evliliği diyeceğiz. Hazreti Hatice validemiz ne diye biliniyordu? Tahire. Neden? Tahire temiz demek yani. Güzel ahlakı, iffeti nedeniyle Tahire olarak tanınıyordu. Ve de hani ticaretle uğraşıyordu Hazreti Hatice. Bu nedenle de Tacire diye biliniyordu. Yani bunlar onun şeyleri, İsimleri yani Tahire, Tacire dediğimiz. Şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile evleniyor 40 yaşlarına geldiğinde ve erkek çocukları Kasım ve Abdullah, kız çocukları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma dünyaya geliyor. Şimdi şey diyorlar mesela onun künyesi şeydir, Ebul Kasım'dır. Neden? Çünkü ilk çocuğu, Peygamber Efendimizin ilk çocuğu Kasım olduğu için, yani bu bir gelenek. İlk çocuğu Kasım olduğu için Ebul Kasım, yani Kasım'ın babası künyesiyle tanınıyordu. Şimdi kız çocukları var dedik değil mi? Hani cahiliye dönemini düşünün. O dönemde kız çocuklarının dünyaya gelmesi böyle çok üzüntülü, utanılacak bir şeydi yani. İşte ama Peygamber Efendimiz ne yaptı? O toplumda kız çocukları için akika kurbanı kesti. Ve hani akika kurbanı dediğimiz şey de sadece erkek çocukları için kesiliyordu. Ama Peygamber Efendimiz ne yaptı? Bu geleneği, bu şeyi, bu anlayışı yıkmak için kız çocukları için de kesti. Hani bu şeyi ortadan kaldırmak için diyoruz. Diğer eşlerine bakalım, Peygamber Efendimizin diğer eşlerine tanıyalım biraz da. Ona geçmeden önce şunu söyleyeyim. Efendimizin Hazreti Fatıma'dan başka diğer bütün çocukları kendisinden önce vefat ediyor. Yani bu çocukları kendisinden önce vefat ediyor. Sadece Fatıma kendisinden sonra vefat eden kızıdır Fatıma diyoruz. Diğerleri hep önce vefat etmişti Peygamber Efendimiz'den. Bir de şunu söyleyelim. Hazreti Hatice ile evliliği sırasında Hazreti Peygamber amcası Ebu Talib'in hani maddi sıkıntıları var demiştik ya. İşte bu maddi sıkıntılarını hafifletmek için ne yapmıştı? 5 yaşında olan oğlu Hazreti Ali'yi kendi himayesine, kendi korumasına almıştı ve onun bakımını üstlenmişti. Bunu da söylemiş olalım. İşte o amcasına yardım olsun diye yani Hazreti Ali'yi yanına almıştı. Onun bakımını üstlenmişti diyoruz. Şimdi diğer eşlerine gelince hani bir kere Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'ye vefat edene kadar başka kimseyle evlenmiyor. Yani Hazreti Hatice'den vefat ettikten sonra diğerleriyle, başka eşlerle evleniyor. Hazreti Hatice hayattayken başka bir evlilik yapmıyor. Ve Hazreti Hatice vefat ettiğinde de kendisi 50 yaşına basmıştı. Diğer evliliklerinin hani şöyle söylüyorlar ya yani Peygamber Efendimiz için işte evliliklerin hani şöyle iddia ediyorlar, cinsellik ön plandaydı, o yüzden evlendi vesaire gibi şeyler, düşünceler, şeyler, laflar söylüyorlar ya bu oryantalistler vesaire. İşte bunun olmadığını görüyoruz. Zaten Hazreti Hatice hayattayken kimseyle evlenmedi ve diğer eşleriyle evliliği de zaten 50 yaşına ulaşmıştı yani. İşte neden evleniyor peki? Bir takım özel sebepler, bir takım hikmetler söz konusu. O yüzden bu evlilikleri yapmış. Mesela Hazreti Ayşe ile, Hazreti Ayşe validemizle, Hazreti Hafsa validemizle evleniyor. Çünkü onlar vasıtasıyla bu hanımlara dini bilgi aktarımı yapıyor. İslami hizmetlerde bulunuyor yani Hazreti Hatice ile Hazreti Hafsa validemiz. Ve daha sonra Hazreti Ayşe validemiz Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Hazreti Ömer'in kızı da Hafsa validemizdir. Hazreti Ömer'in kızı Hafsa, Hazreti Ebu Bekir'in kızı Ayşe'dir. Hani onlarla olan dostluğunu pekiştirdiği de düşünülebilir yani bu açıdan bakılırsa. Daha sonra bazı hanımlarla evliliği de onların bu İslam dinindeki fedakarlığına nispeten yani bir vefa şeklinde gerçekleşiyor. Örneğin Habeşistan'a göç eden Ümmü Habibe ve Hazreti Sevde. Onlar Habeşistan'a göç etmişti. Büyük bir fedakarlık göstermişlerdi. Hazreti Sevde, daha sonra Ümmü Habibe diyoruz. Bu yüzden evlenmişti. Daha sonra hani bir kısım evliliği de kabilelerle dostluk olmak için, bazı kabileler vardı. Onlarla anlaşmak için, onlarla dostluk mesajı vermek için evlenmişti. Örneğin nedir? Zeynep bint Huzeyme, Meymune, Zeynep bint Huzeyme diyoruz. Daha sonra Meymune diyoruz bu isimlerle evliliği. İşte Hazreti Cüveyriye, Hazreti Safiye ile evliliği de yine siyasi amaçlıydı. Cüveyriye ile dedik, Safiye ile yine onlar da siyasi amaçlı bir evlilikti. Hatta Beni Mustalik kabilesinin İslam'a girmesine vesile olacak. İleride bunu anlatacağım. Safiye ile evliliğindeki amacı ise neydi? Yahudilerin dostluğunu kazanmaktı. İleride anlatacağım. Bu Hayber'in fethinden sonra Hayber fethediliyor. Hayber'in fethinden sonra Safiye validemiz de evleniyor. Yani kendisine bir seçenek sunuyor. İstersen benimle evlen, istersen de hani gidebilirsin diyor. Ve Safiye validemiz de Peygamber Efendimizle evlenip Müslüman oluyordu. Daha sonra <clears throat> Zeyd bin Harise'den boşanıyordu. Zeynep binti Cahş. Zeynep binti Cahş. Zeyd şeyden boşanıyordu. Zeyd bin Harise kimdi? Tabii ki bilirsiniz Peygamber Efendimizin şeyiydi değil mi? Yardımcısı. Yardımcısı mı diyeyim, kölesi mi diyeyim, azatlısı diyeyim ya da. Peygamber Efendimizin yanındaydı Zeyd bin Harise'de. Zeyd bin Harise ile Zeynep binti Cahş evlenmişti. Daha sonra Zeynep anlaşamadılar ve Zeynep binti Cahş Zeyd bin Harise'den boşandı. O zamanlar şey diyeyim, Zeynep bin şey, affedersiniz. Zeyd bin Harise'ye kölesi demiyorum. Onu düzeltiyorum. Zeyd bin Harise Peygamber Efendimizin evlatlığı. O zamanlar da mesela Zeyd bin Harise ile Zeynep binti Cahş boşandılar ya. O zaman Zeynep binti Cahş'la evlenemezdi. Cahiliye dönemindeki adete göre Zeynep binti Cahş'la evlenilmezdi. Neden? Çünkü evlatlığı onu boşamıştı. Ve o dönemdeki evlatlıklar da öz çocuk olarak görülüyordu. Ve bunun yanlış olduğunu, evlatlıkların öz çocuk olmadığını göstermek için işte Peygamber Efendimizle Zeynep validemiz evlendi. Bir de şunu da söyleyelim. Hani kendi evlatlığı olan Zeyd bin Harise ile evleniyor.
Diğer bir amaç ne? İşte itibarlı bir aile ile kölenin evlenebileceği, yani sınıf farkının olmadığını ispatlamak, bir sınıf farkının olmadığını göstermek için zaten <clears throat> Zeyd bin Harise ile şeyi evlendirmişti. Zeynep binti Cahş'ı evlendirmişti ama tabii ki bu yürümedi, evlilik yürümedi. Peygamber Efendimiz de Zeynep'le kendisi evlendi. Daha sonra hani kendisi evlendi diyoruz. Bu da bu şekilde. Evet, şimdi çocuklarından biraz bahsedelim. Peygamber Efendimizin çocuklarından bunların hepsi Hazreti Hatice'den de değil mi? Bir kişi, bir çocuğu hariç. O çocuğu kimdir? İbrahim'dir. İbrahim kimdendir peki? Mısırlı Mariye'dendir. Mısırlı Mariye'den dünyaya gelmiştir İbrahim. Mariye'yi yazmamış mıyız buraya? Mariye'yi yazmışız. Mariye'den dünyaya gelmiştir İbrahim diyoruz. Diğerlerinin hepsi Hazreti Hatice'den. Diğerlerinden zaten çocuğu olmamış. Şimdi bunlardan kısaca bir bahsedeceğim. Mesela Zeynep validemiz. Peygamber Efendimizin kızı Zeynep peygamberliğinden 10 yıl önce doğuyor. Zeynep peygamberlik gelmeden, Peygamber Efendimizin peygamberlik gelmeden 10 yıl önce dünyaya geliyor. Ve kendisi kimle evleniyor? Ebul As bin Rebi. Ebul As bin Rebi ile evleniyor. Kendisi Bedir'de müşrikler tarafında savaşan birisi ve esir düşüyor. İşte ve diyorlar ki serbest bırakırız ama Zeynep'i Medine'ye geri göndereceksin diye şart koşuyorlar. O şekilde serbest bırakırız seni diyorlar. Neyse işte o şekilde serbest kalıyor. Daha sonra hicret yolculuğunda da müşriğin saldırısına uğruyor Zeynep validemiz. Bineğinden düşüyor ve karnındaki çocuğunu da kaybediyor. Neyse daha sonra Ebul As Müslüman olacak ve Medine'ye gelecek. Aile tekrardan kurulmuş olacak ama çok geçmeden de Zeynep validemiz zaten vefat edecek. Daha sonra Rukiye'den bahsedelim. Rukiye validemizden bahsedelim. Kendisi Zeynep'ten 3 yıl sonra dünyaya geliyor ve yetişkin olduğunda da Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile kız kardeşi Ümmü Gülsüm de diğer oğluyla Uteybe ile nişanlanıyor. Yani Utbe, Uteybe, Uteybe, Ebu Leheb'in oğulları. Şimdi Rukiye Utbe ile Ümmü Gülsüm de Uteybe ile ne yapıyor? Nişanlanıyor. Ama Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldikten sonra Ebu Leheb nişanı atıyor. Nişanı bozduruyor. Ve kimle işte Hazreti Osman Rukiye ile evleniyor. Rukiye validemiz de Hazreti Osman evleniyor ve Habeşistan'a hicret ediyor. Hani birinci Habeşistan, ikinci Habeşistan göreceğiz ileride. Habeşistan'a hicret ediyor. İlk hicret Habeşistan'a. Ve Rukiye oradan Medine'ye döndüğünde kendisi hastalanıyor ve Bedir Savaşı günlerinde de vefat ediyor. Hatta Hazreti Osman Bedir Savaşı'na katılamayacak. Neden katılamayacak? Çünkü karısı hasta. O yüzden katılamayacak Hazreti Osman Bedir Savaşı'na. Rukiye'nin Rukiye'den zaten Abdullah adlı bir çocukları dünyaya gelecek ama o da küçük yaşta ölüyor zaten. Hazreti Osman da daha sonra Ümmü Gülsüm'le evleniyor. Ümmü Gülsüm'le evleniyor. Hatta Hazreti Osman'a ne deniyordu? Zinnureyn, Zinnureyn yani iki nur sahibi, iki nur sahibi. Peygamber Efendimizin iki kızıyla evlenmiş. O yüzden Zinnureyn olarak biliniyor. Hatta bu çıkmış bir KPSS sorusudur. Hazreti Fatıma'dan bahsedelim biraz da. Hazreti Fatıma da yine Hazreti Hatice'den dünyaya gelen çocuklarındandır ve en küçüğüdür. En küçükleridir. Peygamberlik geldikten hani ilk yılında doğuyor. Peygamberliğin ilk yılında doğuyor Hazreti Fatıma. Hicretten sonra işte Hazreti Ali ile evlenecek Fatıma validemiz de Hazreti Ali ile evleniyor. Bu evlilikten de bazı çocuklar oluyor. Bu çocuklarının ismi önemli midir bilemem yani. Yine siz bakarsınız istiyorsanız. Peygamber Efendimiz Fatıma'yı çok seviyordu ve hani kendisi daha 6 yaşındayken kaybettiği annesinin hasretini Fatıma validemizle gidermeye çalışıyordu. O nedenle de zaten Fatıma validemize ne diyordu? Ümmü Ebiha. Ümmü Ebiha ne demek? Babasının annesi. Peygamber Efendimiz 6 yaşında annesini kaybetmişti. Fatıma'yı annesinin yerine koydu. Ümmü Ebiha yani babasının annesi diye anılmaktadır. Bence bu lakap, bu isim önemlidir. Yani Ümmü Ebiha diye ki hangi kızı anılıyor? Zeynep değil, Rukiye değil, Ümmü Gülsüm değil. Fatıma validemiz. Bir de beyaz, parlak, aydınlık yüzlü kadın anlamında Zehra, Zehra ve Betül, Betül lakapları da vardır Hazreti Fatıma validemizin. Diğer bütün çocukları, Hazreti Fatıma dışındaki diğer bütün çocukları ne demiştik? Peygamber Efendimiz'den önce vefat ediyor demiştik. Son çocuğu kim peki? Peygamber Efendimiz'in son çocuğu da İbrahim. O da Mısırlı Mariye'den dünyaya geliyor ama kendisi 2 yaşlarındayken vefat ediyor İbrahim'in. Son olarak da Hasan ve Hüseyin de Peygamber Efendimiz torunları biliyorsunuz ki Hazreti Ali'nin çocukları Hasan Hüseyin'i çok seviyordu ve diyordu ki dünyada kokladığım reyhanlarım, çiçeklerim diyordu onlar için de. Bir de kısaca Kabe hakemliğinden bahsedip bu konuyu burada noktalamak istiyorum. Kabe hakemliği dediğimiz Peygamber Efendimiz 35 yaşlarındayken Kabe'yi Kureyşliler tekrardan tamir etmeye karar veriyorlar. Çünkü işte yangın, sel baskını vesaire Kabe zarar görmüştü. İşte Kabe'yi yükseltecekler vesaire, çok fazla detaya girmiyorum. Kabe'nin yapımında kim var? Kim yardım etti? Bakum Er Rumi Kabe'nin bakımında yardım ediyor. Yardım eden bir kişidir. Bunu bilelim. Daha önce Kabe dikdörtgendi. Daha önce Kabe dikdörtgendi ama kare olarak inşa ediliyor. Neden kare olarak inşa ediliyor? Çünkü kerestenin, işte malzemenin azlığından Kabe'den sayıldığı halde ondan ayrı bırakıldığı için o yere de Hicru İsmail adını veriyorlar biliyorsunuz.
Şimdi hemen çok fazla detaya girmiyorum. Şeyi koymak için, Hacerül Esved'i yerine yerleştirmek için bir anlaşmazlık çıkıyor. Çünkü bu şerefli bir görev yani. Hiçbir kabile başka kabileye bırakmak istemiyordu. O yüzden tartışma çıkıyor. Nihayetinde Ebu Ümeyye bin Muğire hakem tayin fikrini ortaya, hakem tayin edelim diyor ve beni bu kapıdan diyor, bu kapıdan Kabe'ye ilk giren kimsenin vereceği karara uyalım diyor. Bu kapıdan kim ilk girerse onun vereceği karara uyalım diyor. O seçsin diyor kimin koyacağını. Kureyşliler de bu teklifi onaylıyorlar ve beklemeye başlıyorlar. Kapıdan kim giriyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem giriyor ve onun girdiğini görünce de orada bulunanlar ne diyorlar? İşte emin, işte Muhammed geldi, işte güvenilir Muhammed geldi deyip seviniyorlar. Ve Hazreti Muhammed ne yapıyor? Bir örtü getiriyor biliyorsunuz ki. İşte ondan bütün kabileler tutuyor ve taşıyorlar onu. Kendisi de alıyor ve yerleştiriyor. Böylece bu şeyi de anlaşmazlığı da halletmiş oluyor diyoruz. Burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde Peygamber Efendimiz'e peygamberliğin gelişinden başlayıp devam edeceğiz. İyi çalışmalar, hoşça kalın.